Antalya'da yaşayanlar, size müthiş bir haberim var. Dün gece için yapılan kuvvetli sağanak yağış uyarıları artık geçerli değil. Yağışlı sistem bu sabah itibarıyla bölgeyi terk etti ve yirmi dokuz Ekim Çarşamba günü, yani Cumhuriyet Bayramı'nda Antalya'yı tam bir yazdan kalma gün bekliyor. Meteorolojiden gelen son raporlara göre hava parçalı bulutlu olacak ama asıl sürpriz sıcaklıklarda. Sahil kesimlerinde hava sıcaklığı düne göre üç ila beş derece birden artıyor. Gün içinde beklenen en yüksek sıcaklık tam tamına yirmi dokuz derece. Yanlış duymadınız. Ekim sonunda yirmi dokuz derece. Gece en düşük sıcaklıksa on yedi derece olacak. Bu gündüz tişörtle, hatta şanslıysanız plajda vakit geçirebileceğiniz anlamına geliyor. Rüzgar da kuzey yönlerden orta kuvvette esecek. Ülkenin kuzey ve doğu kesimlerinde kuvvetli yağışlar etkili olurken, Antalya'nın bu güneşli ve sıcak bayram gününü yaşaması gerçekten büyük bir şans. Eğer tatildeyseniz veya dışarıda bir program yapmayı düşünüyorsanız, hava durumu sizden yana. Bu güzel havanın tadını çıkarın.